Kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensuplarımız, bugün Genel Başkan Yardımcımızla, Sayın Valimizle, çalışma arkadaşlarımızla, Hakkari'mizin, Yüksekova'mızın yöneticileriyle, siyasi parti temsilcilerimizle beraber bir Hakkari programı gerçekleştirdik. İnşallah birazdan Hakkari İl Kongremize katılmış olacağız. Oraya geçmeden önce de buradaki çalışmaları yerinde görelim istedik. Kısaca hem sizleri bilgilendirelim hem de arkadaşlarımızdan bilgi alalım istedik. Hakkari'de yapım çalışmaları devam eden en önemli ulaşım projelerinden biri olan Yeni Köprü Yüksekova yolu üzerindeki, yani Hakkari Yüksekova yolu üzerindeki tünellerimizdeki çalışmaları arkadaşlarımızdan kabaca bir bilgi aldık ve burada sizleri de inşallah bilgilendirmiş olacağız. Programımıza kıymetli katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Burada emeği geçen kardeşlerime özellikle teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, 2002 yılında toplam araç sayımız sadece 8,5 milyon ve bölünmüş yol uzunluğumuz da 6101 kilometre iken ortalama seyahat süresi şehirler arası yollarda sadece 40 kilometre saatti. Bugün araç sayımız çok şükür 30,5 milyona yaklaştı. Burada buna rağmen ortalama seyahat hızımız da 90 kilometreye çıkmış durumda. Bunu bölünmüş yol uzunluğumuzu 6101 kilometreden 29.653 kilometreye çıkararak sağladık çok şükür. Geçit vermez denilen dağları tünel konforuyla geçtik. Denizlerin ayırdığı kıtaları köprülerle ve tünellerle birbirine birleştirdik. Sadece 6 il bölünmüş yol ile bağlanmış iken bugün 77 ili bölünmüş yollarla birbirine bağladık. 2002 yılında 311 kilometre olan toplam köprü uzunluğumuzu 790 kilometreye çıkardık. Yine tünel yapım çalışmaları kapsamında sadece ve sadece 50 kilometre olan tünel uzunluğumuzu 767 kilometreye yükselttik. Karayollarındaki bu atılımlarımızla uluslararası standartlarda yol ağları tesis ederek kuzeyi güneye, doğuyu batıya bağladık çok şükür. Bizleri bir araya getiren Yeni Köprü Yüksekova yolu ve Yüksekova Çevre Yolu gibi yeni çalışmalara da ulaşım ağımızda devam ediyoruz. Hakkari yeraltı zenginlikleri, binlerce yıllık tarihi, kültür varlıkları ve sınır kapılarıyla bölgenin adeta yükselen yıldızlarından bir tanesi.
Hakkari'nin sahip olduğu bu potansiyelin gelişiminin sistemli ve sürdürülebilir olması için biz de ulaşım ağının geliştirmesine gayret ediyoruz. Bu noktada Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak son 22 yılda Hakkari'nin ulaşım ve haberleşme altyapısının gelişmesi için tam olarak 46 milyar liralık yatırım gerçekleştirdik değerli kardeşlerim. 1 kilometre sadece bölünmüş yol vardı. Bugün 102 kilometreye yükselttik. Bu sıcak asfalt dediğimiz şu an üzerinde durduğumuz asfalt hiç yoktu. Şu anda 167 kilometre uzunluğunda bütümlü sıcak karışım kaplamalı asfalt yaptık. Hakkari'li vatandaşlarımızı yollarda asfalt konforuyla, sıcak asfalt konforuyla tanıştırdık. 700 metre uzunluğunda 22 köprüsü vardı. Bunu 3,2 kilometre uzunluğunda 50 köprüye yükselttik. 600 metre uzunluğunda 4 tüneli vardı. 2,8 kilometre uzunluğunda 9 tünel daha burada hayata geçirdik. Gördüğünüz üzere yeni projelere de devam ediyoruz. Yapım çalışmalarına 2017 yılında başlanan yeni köprü Yüksekova yolunu 16,2 kilometre uzunluğunda, Yüksekova çevre yolunu ise 7,3 kilometre uzunluğunda bütümlü sıcak karışım kaplamanı bölünmüş yol standardında projelendirdik. Toplam uzunluğu 23,5 kilometre olan projemizle 12 metrelik mevcut devlet yolunu iki gidiş iki geliş şeritli bölünmüş yol haline getirerek yolumuzun bölünmüş yol ve tünel konforuyla yüksek standartlı bir şekilde geçilmesini inşallah sağlamış olacağız. Hakkari Yüksekova yolunda bulunan keskin kurpları ile birlikte sel tahribat riski yüksek yol kesimini bertaraf edecek heyelan potansiyeli büyük yamaçlardan taş düşmesi gibi problemleri de ortadan kaldıracağız. Böylece güzergahta can ve mal emniyetini tesis edeceğiz. Mevcut güzergahın geometrisini iyileştirerek 33 kilometrelik güzergahı 7 kilometre kısaltacak, seyahat süresini de 40 dakikadan sadece 15 dakikaya inşallah indirmiş olacağız. Böylece projemizin bitmesiyle zamandan 141,1 milyon lira, akaryakıttan 52,2 milyon lira olmak üzere yıllık toplam 193,3 milyon lira tasarruf sağlayacağız. Çevre hepimiz için kıymetli. Yani buralar dağlık, belki bakir arazi, buralarda daha da kıymetli. Onun için çevreye zarar veren karbon emisyonunda da yıllık 3600 ton azaltarak doğanın korunmasına da inşallah katkı sağlayacağız. Bugüne kadar Yüksekova Çevre Yolu'nun 2,1 kilometresini aşınma seviyesinde tamamladık ve yolun tamamını bitümlü sıcak karışım kaplamalı hale inşallah çalışmalarımızla getireceğiz. Yine Yeni Köprü Yüksekova, Hakkari Yüksekova yolunda ise 151 metrelik Çığlı Köprüsü'nü aşınma tabakası seviyesinde, 282 metrelik Dilektaşı 1 köprüsünü ve 227 metrelik Dilektaşı 2 köprüsünü de döşeme betonu seviyesinde, Başkale Hakkari kavşağını ise aşınma tabakası seviyesinde tamamladık. Hatırlayacağınız üzere T1 tünelindeki kazı çalışmalarını da geçen yıl tamamlayarak bulunduğumuz yerde ışık gördü merasimini gerçekleştirmiştik. O günden bu yana 3965 metrelik tünelimizi çift tüplü aşınma seviyesinde tamamlamış bulunuyoruz. Yani T1 tünelinde işin büyük kısmını bitirdik. İnşallah yakında resmi açılışını da hep beraber gerçekleştireceğiz. T2 tünelinde ise kazı destekleme çalışmalarında 9 Aralık 2023 tarihinde başladık ve her iki tüpte de yaklaşık 216 metrelik ilerleme kaydettik. Bu tünelimizdeki çalışmaları da 2027 yılı içerisinde tamamlamayı hedefliyoruz. Kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, şimdi buradan ayrıldıktan sonra AK Parti Hakkari İl Kongremizi gerçekleştirmek üzere merkez ilçemize hareket edeceğiz. Kimsenin şüphesi olmasın ki bakanlık olarak Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu rehber edinerek Hakkari'nin ihtiyaçlarını en doğru şekilde karşılayacak adımları atmaya devam edeceğiz. Yatırım, istihdam, üretim ve ihracat odaklı büyüme stratejimize uygun biçimde projelerimizi hayata geçireceğiz. Biz şimdi gelirken heyetimizle tünelimizden geçtik. Gerçekten dile kolay, şöyle hızlı tempoyla yürüyeyim derseniz yaklaşık bir saatte yürüyeceğiniz bir tünel. Aydınlatmasıyla, güzel trafik işaretleriyle ve son tabaka asfaltıyla beraber mükemmel oldu. Ben burada emeği geçen işçisinden memuruna, müteahhit firmasından karayollarındaki çalışma arkadaşlarıma kadar onlara teşekkür ediyorum. Bu zorlu şartlarda her türlü riski alarak burada çalıştılar. Yine buraların hayata geçmesinde bizlere talepkar olan bütün Hakkari'li yöneticilerimize ve valimize gerekli koordinasyonu sağladığından dolayı ben teşekkür ediyorum. İnşallah çok fazla vakit harcamadan önümüzdeki günlerde buranın resmi açılışını da sizlerle beraber yapacağız. Şimdiden ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tekrar emeği geçenlerden Allah razı olsun.